Efendim teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Gezer gezer de ağlarım, aşka düştüm ben yanarım. Gezer gezer de ağlarım, aşka düştüm ben yanarım. Bu ne dertli yaşamak ki, derdime derman ararım. Yarama sen derman olma, gözlerime bak da ağla. Sanma ki senin aşkınla derdime derman ararım, derman ararım. Yarama sen derman olma, gözlerime bak da ağla. Sanma ki senin aşkınla derdime derman ararım, derman ararım.
Efendim, afiyetler olsun. En kötü günün böyle olsun. Var olun, alkışlarınızı esirgemeyin. Sağ olun.
Ben derdimden beter oldum, yapraklar gibi soldum. Ben derdimden beter oldum, yapraklar gibi soldum. Bu ne gamlı yaşamak ki, gözü yaşlı ağlar oldum. Yarama sen derman olma, gözlerime bak da ağla. Sanma ki senin aşkınla derdime derman ararım, derman ararım. Yarama sen derman olma, gözlerime bak da ağla. Sanma ki senin aşkınla derdime derman ararım, derman ararım. Yarama sen derman olma, gözlerime bak da ağla. Sanma ki senin aşkınla Derdime derman ararım, derman ararım. Alkışlayan elleriniz dert görmesin efendim. Beğendiniz mi? Sözü ve müziği bana ait. Derman ararım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Klibimizi de çektik. YouTube'da izleyebilirsiniz. Saygılar sunuyorum. En kötü gününüz böyle olsun efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Çok değerli sanatçı arkadaşlarımız aramızda. Gerçekten bugün çok şanslıyız hep beraber, hep birlikte. Ee, bu güzel anı, bu güzel eğlenceli günümüzü hep birlikte yaşayacağız. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar. Arasında sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Arifhan Müzik Ajans sıfır bir olarak şu an Adana İnci Oteli'nde bulunmaktayız. Güzel bir dostların konseri vardı. Birbirinden değerli, güzel üstadlarımız, sanatçı dostlarımız konser yaptılar, program yaptılar ve bu program sonunda yanımızda sahne alan değerli Adana'mızın yetiştirmiş olduğu güzel seslerden Mehmet Ali Kocaman üstadımız yanımızda. Efendim öncelikle başarılar diliyorum. Güzel bir program yaptınız, sergilediniz, izledik, çekimler de yaptık. Görüşlerinizi alabilir miyiz bu konu hakkında?
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Ee, biliyoruz pandemiden dolayı bir uza-, uzun bir ara verildi. Müzik anlamında, genel anlamda. Ee, insanlarımız da artık müziğe susamış bir vaziyette e, gördük. Güzel bir bütünleştirici, birleştirici bir e, ortam oldu. Güzel bir konser oldu. Tüm e, gelen müzikseverler ve teşekkürler. Sanatçı arkadaşlarımıza teşekkürler. E, biz de elimizden geldiğince güzel parçalarımızı e, seslendirmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi e, çok güzel bir ortam oldu. Çok güzel bir performansı sergiledik. İnşallah tekrardan devamı olsun. Adanalarımıza güzel konserlerimiz olsun. Güzel güzel daha nice konserler olsun. Bunu e, düzenleyen, organize eden arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkürler diyoruz. Devamı gelsin inşallah. Hem bizler hem müzikseverler adına güzel bir ortam, güzel bir eğlenme programı e, oldu, olmasını diliyoruz. Sizlere de ayrıca teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Siz de hoş geldiniz. Yanımızda da sanatçı arkadaşımız var. Ona da mikrofonu uzatalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum Mehmet Ali Kocaman Bey'e. Sanat hayatında, müzik hayatında başarılar diliyorum. Kendisinin yolu açık olsun bu arada. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.